Yön Radyo dokuz sekiz Haber ortak yayın. Gündemin netlik ayarı için Günden Kalan Podcast Haber Bülteni. Günden Kalan Podcast Haber Bülteni hafta içi her gün saat on dokuzda Yön Radyo'da. Habersiz kalma.
dokuz sekiz Haber'le Günden Kalan.
dokuz sekiz Haber Merkezi'nin hazırladığı Günden Kalan'la karşınızdayız. Ben Alper Baran Esin. C H P lideri Özel on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutladı. Özel, sağlıkta şiddetin sona ermesi temennisinde bulundu. Öte yandan C H P Genel Başkan Yardımcısı Zeliha Aksaz Şahbaz yaptığı açıklamada hekimler ve sağlık emekçilerimiz iş güvencesi altında kadrolu çalışmalı, tek kalemde emekliliğe yansıyacak bir temel maaş sistemi uygulanmalıdır ifadelerini kullandı. İktidara tıp bayramında kumpas göndermesi yapan Ekrem İmamoğlu, seçim yaklaştıkça ruh sağlıkları bozuluyor. Allah onlara da akıl sağlığı versin dedi. A K P'nin bağımsız adaylar ve parti adaylarının arasındaki farkı belirginleştirmek için yaptığı başvuruyla İstanbul Büyükşehir seçimlerinde oy pusulası değişti. A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan hizmet tehdidini Ağrı'da da sürdürdü. Erdoğan, adaylarının belediyeleri kazanması halinde bakanlıklar ve Cumhurbaşkanlığı yoluyla desteklerini sürdüreceklerini vurguladı. Selahattin Demirtaş'ın görüşlere çıkmama kararının ardından onur kırıcı şekilde yapılan üst araması uygulaması sonlandırıldı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun A K P'li rakibi Murat Kurum'un sadece Facebook ve Instagram için yaptığı reklam harcamasının beş milyon liranın üzerinde olduğu ortaya çıktı. DEM Parti'nin Ankara Büyükşehir Eş Başkan Adayı Gültan Kışanak sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda rakipleri Mansur Yavaş ve Turgut Altınok'u eleştirdi. Kışanak, ikiz adaylar vaatlerini sıraladıkça batıyorlar dedi. Memleket Partisi lideri Muharrem İnce hakkında Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan açılan davada A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan şikayetinden vazgeçti. Oğuz Murat Aci'nin ölümüne neden olan yazar Eylem Tok'un firari oğlu T C'nin kullandığı araca binen arkadaşları konuştu. Kaza anını anlatan T C'nin arkadaşları çok hızlıydı, gaza geldi, yavaş git dedik dinlemedi dedi. Öte yandan Eylem Tok ve oğlu New York'ta taksiye binerken görüntülendi. Tok ve oğlunun neşeli halleri dikkat çekti.
Akın Birdal'ın on iki Mayıs bin dokuz yüz doksan sekizde uğradığı suikastın azmettiricisi Semih Tufan Gülaltay'ın iş yerinde düzenlenen silahlı saldırıyla ilgili görülen davada on kişi daha tahliye edildi. Böylece Sedat Peker örgütü dosyalarından yargılanan toplam yüz yirmi üç sanığın tamamı serbest kalmış oldu. Yerbilimci Naci Görür, İstanbul'da beklenen depremin büyüklüğünün yedi nokta iki ila yedi nokta altı arasında olabileceğini belirtti. Görür, İstanbul'da artık uzatmaları oynuyoruz ifadelerini kullandı. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın toplam rezervi bir haftada üç yüz seksen altı milyon dolar eridi. Rezerv yüz otuz milyar beş yüz otuz üç milyon dolara geriledi. on beş Mart itibarıyla benzin ve motorin fiyatlarında büyük bir artış bekleniyor. Sektör kaynaklarından gelen bilgilere göre benzinin litresi bir altmış, motorinin litresi ise bir virgül yirmi beş lira zamlanacak. Günden kalanı dinlediniz. Hoşça kalın.
dokuz sekiz haberle günden kalan.